Herkese merhaba, herkese merhaba, herkese merhaba. Daha önce videosunu yayınladığım Betül Hanım'la karşılaştım. Bir köpeği besliyordu kendisi. Kendisiyle sohbet ettim. Köpeği sevdim. Daha sonra geldik diğer hayvanları beslemeye. Bakın kediler Betül Hanım'ın sesini duyar duymaz toplanmaya başladılar. Benim sesimi umursayan yok tabii. Ben burada konuşuyorum. Hiçbiri gelmiyor. Bakın Betül Hanım, bu yuvaları, bunları, mama kaplarını falan hep siz mi ayarladınız?
Heh. Aynen. Ben bunları yok ben yapmadım. Benim arkadaş yaptı. Buraya hediye koydu bana.
Harika. Arkadaşınız ayarladı. Hediye koydu.
Aynen. A- adı Nihan.
Süper.
O da şu halk eğitimi biliyor musunuz?
Biliyorum, evet.
He, oradaki kedilerin yuvalarını yapan bayan.
Hmm, orada da çok güzel yuvalar var.
Tabii.
Onların da yayınlamıştım. Harika.
Aynen aynen.
Hanımefendiyi gece besleme, akşam besleme yaparken hatırlayabilirsiniz. Başlık da şöyle. Başlık neydi? Az önce okumuştuk.
Unuttum.
Beslerken aldığı keyif gözlerinden okunan bir hanımefendi olarak geçiyor. Başlığı unuttum şimdi. O ayağımın dibinde yiyormuş bu üçkağıtçı da fark etmedim.
Ya aynen.
Üstüne basacaktım.
Bir saniye. Bir de şurada benim bir kedilerim. O ya ha, bak bak bak.
İçeriden çıkmayanlar vardı. Onlar çıktılar mı sonrasında?
Çıkıyorlar.
Çıkıyorlar.
O gün çıkmamıştı.
Siz o gün şey paylaş, paylaşıyordunuz bu yavrularla. Tavuk yüreği ve ciğeri.
Evet.
Bugün ne var menüde?
Bugün yine yürek.
Yine yürek var.
Bunlarınkiler yürek.
Harika.
Oluyor. Neden diyor şey yapıyorsunuz diyor da. Sen de ya.
Bakalım içeriden çıkacak mı bu sefer bu yavrular?
Gece uykuya mı dalıyorlar, ne yapıyorlarsa?
Gerçi benim sesimi yadırgayabilirler. Ben fazla ses çıkarmayayım.
Yok. Olsaydı şimdi koşa koşa gelirdi.
Hmm.
Bugün azlar bir de ya. Acıkmadınız mı siz? Ah.
Bakın şu beyazın güzelliğine. Nedense beyaz kediler her zaman daha fazla izleniyor.
Aynen.
Adada dört gün kaldım. Birkaç video paylaştım. Beyaz kedinin videosu bütün diğer videoların iki katından fazla izlendi. Anlamadım neden. O zaman bol bol beyaz kedi çekeyim. Alın size beyaz kedi. Sevgili izleyiciler. Ne fark eder ya? Ne kadar önemsiyorsunuz rengi, kılığı, kıyafeti, şekli, şemali. Şimdi bu siyah diye yani bu itici mi, bu çirkin mi?
Bence siyahlar daha iyi. Ya şu yavruları bir gösterseydik size.
Onlar daha bir asil.
Aa, uyuyorlardır kesin.
Onlar kamerayı sevmiyorlar, ben anladım.
Yok uyu. Hay ne annem. Gel.
Aa, çekinen bir genç orada. Gel gel gel, korkuyor. Beyaz da bayağı atik çıktı.
Bu ama yemiyor. Bak geliyorlar tek tek değişik değişik. Rahat bırakmıyor ki şu onu.
Ya harika bir şey yapıyorsunuz. Yere bırakıp çekilmiyorsunuz. Yiyen yemeyen diye tek tek kontrol ediyorsunuz. Yemeyenlere ayrıca besliyorsunuz.
Tabii tabii adil dağıtıyorum.
Vallahi süper.
<laughs> Herkese adil dağıtıyorum.
Süper.
Abinde bir şey yok, ona bakma.
Biz ne yapıyoruz? Tembellik yapıp yere birkaç parça döküyoruz. Çekiliyoruz kenara.
Al anne.
Baksanıza hepsi bir yerde yiyor. iki orada var, iki burada var. dört, altı, sekiz, dokuz, on.
Daha çok vardı da al kuzum. Gel.
on tane kedi besliyor şu an.
Yine geliyorlar. Gel. Pis, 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 pis.
Daha doğrusu hanımefendi besliyor. Ben beslemiyorum.
Şurada.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Herhalde iftar açıyorlar. Hiçbiri yok orada da. Bu kadar değillerdi çünkü.
<laughs> Ha.
Bir de aç değiller.
Hepsinin kilosu yerinde.
Aynen.
Hiçbiri aç ve zayıf değil. Belli.
Şey, ha bak.
Aç kalmamış uzun süre. Aa, geldi sonunda. Yavrucuk, biz sizi çekmeye çalışıyoruz ne zamandır. Neredesiniz siz? Gelin bakalım.
Uyuyor muydu? Karnı tok ya, uyuyor.
Allah'ım, ayrı bir tatlı bu.
Evet ya, çok güzel. Yedin mi?
Ayrı bir güzel bu. Nasıl da çekiniyor. Biraz gözleri uykulu bakıyor sanki.
Evet, uyuyordur uyuyordur. Yoksa kar- al al al.
Neredesiniz siz kaç gündür? Hadi bakayım. Biraz ye, atıştır.
Kuru mamaları da var ya, bir de şu İdris abi de bakıyor bunlara.
Uğradım, yanındaydım az önce.
Evet.
İdris abiye selamlar olsun buradan.
Dombili'yi gördün. Dombilimiz var. Onu çektiniz mi hiç?
Aa, onun videosunu çekmedim. Çekmem lazım.
Kesinlikle.
Onu çekmem lazım. O efsane bir kedi.
Aynen öyle.
Ondan üç kedi çıkar.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Onu, onun da hikayesi var. Birisi sahiplenmiş onu, bir kadıncağız. Yememiş, içmemiş, bir hafta ölüm orucuna yatmış. Tekrar getirdiler.
Aa.
Ya. Ya bazı kediler istemiyor ev.
Vay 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 vay.
Burası onun için daha şey ya.
Özgürlük ya, özgürlük.
Ya tamam.
Ne kadar düşkünler özgürlüğe, değil mi?
Evet, bazı o öyle çünkü orada karnı da doyuyor, seviyor da çeşit çeşit insan da görüyor. Oradan girip Kuzeycan geldi.
Beyazlı. <laughs> Al sana ciğer. Yürek pardon.
Gel, sen yeni mi geldin?
Al sana yürek. Yüreksizsin sen.
Bunlar demek ki tok. Ben bunları yarın sabaha ayırayım.
Evet, evet.
Çünkü iştahla yemiyorlar.
Doğru, doğru. Bu ayağa kalkıyor. Hak etti bir tane.
Evet.
Orada korkak bir yavrumuz var.
Evet ya, o çok onu erkekler sıkıştırıyor.
Hep böyle mi o?
Evet.
Hmm.
Bir gün ağaca çıktı, bir gece ağaçta kaldı o.
Vay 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 vay.
Sıkıştırıyor çünkü erkekler. Tamam mı boynu bükük?
Yalnız bu beyaz da ayrı bir güzelmiş. Baksanıza.
Beyaz yavruyken buraya bak, şuna bakar mısın?
Hangisini? <laughs> Bu.
Yavruyken bıraktılar onu. Burada büyüdü işte.
Erkek kardeşimde dört kedi var. Bir tanesi beyaz, birisi siyah, birisi siyah beyaz, biri de böyle gri. Ben en çok griyi seviyorum. Kendi kedim de onda. Ondan bile çok seviyorum. Çünkü kedinin iletişimi çok güzel. Konuşuyor kedi. Yani bir kedinin bence davranışları önemli. Rengi mengi değil. Gözünün rengi, şusu busu. Pis, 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 pis. Hanımefendi hemen müdahale etti. Beyefendiye. Beyefendinin kaskı yok. Ölümle dans ediyor. Belki çok kısa bir yol gidiyor. Ama olsun. Hiçbir zaman kaskınız olmadan tekerlekli araçlara binmeyin.
Siz çarpmıyorsunuz, size çarpıyorlar. Mesela şu araç dönüp gidip ona çarpabilir ya da herhangi bir araç karşıdan gelip şu sokakta bile motosiklete, bisiklete, her şeye çarpabilir. Yürümek bile tehlikeli oldu. Halama kaldırımda yürürken araba çarptı, kaburgaları kırıldı kadıncağızın. Selamlar olsun buradan halama.
Bak bunları da yeme. Bunlar toklar. Bir posta doymuş bunlar. Keşke ikinci tabağı açmasaydım, sabah verirdim.
Bir, hmm, birileri beslemiş olabilir, evet.
Evet tabii tabii. Burada kuru mamaları da var zaten.
Aa, İdris abimiz. Abi merhaba. Az önce senden bahsettik videoda.
Bak bak abisi.
Ha işte benim kedim bu renk.
Şunun güzelliğine bak ya.
Azim bu renk. Siyah beyaz. Oo, oh, süper bir şey.
O da bebekken buradaydı.
Ah çekindi. Ben de köpek kokusundan mı rahatsız oldu? Nasılsın abi?
Yok iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
iki üç dakika önce senden bahsettik. Selam olsun dedim. Bak selamımı
Aleykümselam.
Dombili'yi çekmemiş hiç, ona üzüldü.
direkt almış oldun.
Ne?
Dombili'nin videosunu hiç çekmemiş.
Dombili arka tarafta ya.
Onu da çekeceğiz. Çağırsak gelmez ama şimdi.
Gelir gelir, oraya gelir, oraya gelir.
Gelir. Dur bakayım.
Oraya mı gidelim? Hadi biz gidelim mi?
Dombili'ye gel. Pis, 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 pis.
Buraya gelmez Dombili ya.
Biz gidelim mi? Eşyalarınızı alalım mı?
Bir şey olmaz ya.
Kalsın mı?
Bak geç geldiler işte. Siz gidin, ben şunları ciğer atıp geliyorum.
<laughs> Tabii. Evet, az önce bahsettiğimiz Dombili buralarda bir yerde. Burası Nazım Hikmet Kültür Merkezi, Maltepe Beşçeşmeler Mevki. Burası çok güzel bir mekan. Ne derler? Bir alan, meydan.
Dombili motora binmiş.
Hadi canım, öyle mi? <laughs> Evet. Dombili'yi gördünüz mü? Dombili, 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 dombili. Ay maşallah. Ben demedim mi bundan üç kedi çıkar diye. üç kedi çıkar bu arkadaştan. Dombili merhaba. Yatsaydım geniş gövdeni çekseydim. Kokla bakayım beni. Önce kendimizi koklatıyoruz. Onun bize yakınlaşmasını bekliyoruz. Sonra seviyoruz. Bakın bir sürtündü bana. Heh, tamam. Sürtündüğüne göre şimdi onu biraz sevebilirim. Esnedi. Bak Dombili nasıl tanıyor Betül Hanım'ı. Nasıl tanıyor sesini.
Korkma kızım korkma. Bak burada korktu, görüyor musun?
O da korkup kaçtı.
Aa,
Senin aşağıda beslediklerinden birisi o.
He.
Kaç kedin vardı aşağıda abi?
Valla şu anda dört tane var.
Dört tane kedi <laughs> inanılmaz ama gerçek. Bu zeminin altında yaşıyor. Çok garip. E, korktukları için insanların zulmünden. Onların da videosunu çekeceğim ama e, İdris abi sabah gel dedi dokuz gibi.
dombiş, dombişi, dombişi. Dombiş, dombiş.
Sabah da bir türlü denk gelemedim.
Dombiş, dombiş.
Ya Dombili'ye bakın Allah aşkına.
Bu dombiş, dombişi bu, dombiş, dombiş bu.
Üf üf üf. Kaç kilodur bu yavru? yirmi kilo var mıdır?
Bunu köpek ısırdı, köpek ısırdı burasından bunu.
sekiz kilo.
sekiz mi? Daha fazladır abi, değil midir?
Köpek ısırdığı zaman tarttırmışsın onu.
sekiz kilo mu?
En fazla dokuz.
Benim azim altı kilo çıkmıştı ben yanlış hatırlamıyorsam.
En fazla dokuz. Şimdi on olmuştur ama.
<laughs> Çık çık biraz pazarlık edelim.
Aynen on olmuştur.
Dombili kaç kilosun sen? Er- erkek mi bu?
Kız, dişi, dişi.
Dişi. Vay dombiş. Dombiş, tombiş, tombiş gel. Gel biraz sevişelim, gel oynaşalım biraz gel.
İşi de üzerine çıkmaya çalışıyor bir tanesi. Dombili ayağı bir kalkıyor aşağı.
<laughs>
<laughs>
Kızım benim. Gel pis pis. Gel dombişim benim.
Öf, hamile gibi ama hamile değil.
Gel.
Soracaksınız şimdi bu kedi hamile mi diye. Hamile değil, aylardır böyle dolaşıyor.
Ne aylardır, yıllardır.
Bildiğiniz o.
Tabii canım gel.
Yıllardır mı böyle? Öf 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 öf. Bildiğiniz obez.
Aynen obez.
Obezite sadece insanlarda olmuyor. Gördüğünüz gibi hayvanlarda da oluyor. Dombili nereye gidiyorsun? Sen sen de sevmiyorsun meşhur olmayı kameralara.
Gel kızım.
Yürü bakalım. Yürü. Ama güçlü de yürüyor. Bak, bak o koşuyor hatta.
Ay benim ya.
Oo.
Bu beni çok seviyor ayrıca.
Oo. Maşallah. Demek bir hanımefendi sahiplendi böyle kiloluyken.
Evet. Tabii canım götürdü.
Gitti, yemedi. Bir hafta hiçbir şey yemedi.
Yemedi. O ölüm orucuna yatmış. Geri getirmek zorunda kaldılar.
Vay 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 vay. Ne enteresan şeyler. Bu hayvanlar muhteşem şeyler ya.
Aynen öyle.
Minibüsün altında bir gerginlik var.
Şey e, erkek şey yapmak istiyor. Üstüne çıkmak istiyor maalesef.
Ha, çiftleşmek istiyor.
Rahat bırakmıyorlar onu. Çoğu kısır işte bir tek.
Dombili. Dombili bitiriyorum videoyu.
Tombiş kızım.
Yo, Dombili sevmedi kamerayı Dombili. Betül Hanım'dı değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim Betül Hanım.
Rica ederim.
Harika bir şey yapıyorsunuz.
Rica ederim.
Muhteşemsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Siz de ruhunuzu hayvan sevgisinden mahrum bırakmayın. Şu zor, gergin, bazıları için kabus olan ha- hayatı yumuşatmanın en kolay yolu hayvanlarla iç içe olmak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dombili, hoşça kal canım benim. Gözlerim parlıyor. Senin gözlerine bitiriyorum.